Hatay'da yapımı tamamlanan tesislerin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Özellikle de ifade ettiğim gibi Hatay'da Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber, valilerimizle beraber ve milletvekillerimizle beraber bir araya geldik, kafa, kafa kafaya verdik. Dedik ki 6 Şubat depreminde canlarımızı kaybettik. Yaralılarımız var. Morale ihtiyacımız var. Gençlerimizi ne yapacağız? Bu gençler ne yapacak? Çünkü büyük bir felaketi yaşamış şehir ve gençler neler yapacak? Onlar için neler planlayacağız? Bunları konuştuk. İfade ettiğimiz gibi gerçekten her ilçeye spor tesisleri, spor salonları, yüzme havuzları, futbol sahaları, tesisleri beraber yapalım dedik. Onlar bir istedi, biz iki verdik. Dolayısıyla hiçbir taleplerini geri çevirmedik. Moral ihtiyacı var. Gençlerimize neler yapabiliriz? Tabii Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Gerçekten dedi ki bakalım biz bütün herkese eşit davranacağız. Her ilçeye istekleri, yüzme havuzu, atletizm pisti, futbol sahası testleri yapacağız ve gençlerimize dokunacağız. Ben de kendisine şunu söyledim. Gerçekten başkan doğru bir hamle. Çünkü gençlerimizi artık kucaklamak için sporu kullanmamız lazım. Spor iyileştirir. Başkan sen devam et biz desteğe devam edeceğiz merak etme. Gençlerimiz için daha çok şeyler yapacağız. Moralleri yükselteceğiz. Hatay'ın gençlerini hep beraber sevindireceğiz. Coşkuyla, tesisleriyle beraber güzel bir Hatay olacak. Sporun içinden gelen, sporu bir vizyon olarak gören Cumhurbaşkanımızın eserleri diyoruz. Yenilerini de yapmaya devam edeceğiz. Başkanım projelerle gel. Bekliyoruz Ankara'ya. Hayırlı olsun Atay'a. Ayağa kalk Atay. Hep beraber gençlerimizle beraber. Göçlüyle beraber. Hayırlı uğurlu olsun. Kim ne derse desin. Hizmete devam edeceğiz. Hizmetin ve siyasetin adı Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bundan şunu ifade etmemiz lazım. Hani bizim sloganımız var ya hata ayağa kalkıyor. Aslında Hatay'ın bazı şeyleri ki ayağa kalktı. Normale doğru döndük. Eğitimin devam etmesi demek normale dönmek demektir. Dolayısıyla tüm bu yatırımlarda bize liderlik eden biraz önce de ifade ettim. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza bize destek olan, katkı sunan herkese buradan teşekkür ediyorum. Gençlik ve Spor ve Altın Özlük Gençlik Merkezi'nin temel atacağımız gençlik merkezinin ilçemize, Hatay'ımıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hakikaten bir yılda bu kadar yatırımın aynı anda başlaması ilimiz için çok büyük bir şans. Ben Sayın Bakanıma ne kadar teşekkür etsem az. Tabii Cumhurbaşkanımız büyük bir dirayetle ve liderliğiyle konutlar, eğitim tesisleri, sağlık tesisleri, ulaşımla ilgili yatırımlar, bunlar belki çok daha elzemdi, başlatıldı ama bir yandan da gençlerimizle ilgili bu tesislerin olması, bu şehrin birbirine tutunması anlamında çok önemliydi. Sayın Bakanımız sağ olsun, Hatay'ın birliği bizim için önemli. Hatay'ın demografik yapısı bizim için önemli. Cumhurbaşkanımızın da talimatı ne istiyorsanız yapacağım dedi. Hatta bizim taleplerimize ek olarak da birçok yatırımı bize sundu. Ben şükranlarımı sunuyorum. Allah sizden razı olsun Sayın Bakanım. Bunu Hatay unutmayacak. Hatay halkı bu sizlerin yaptığı hizmetleri inşallah unutmayacak. Buradaki bu gençlik merkezimizde de altın özümüzün pırlanta gibi gençleri devletine, milletine bağlı bir şekilde burada kendilerini yetiştirecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü desteği, iradesi, ortaya koyduğu liderlik vasfı, deprem bölgesi olarak ve özelde Hatay olarak kendilerine her zaman minnettar olacağız ve her daim dualarımızda zaten kendisi. İnşallah Rabbim kendisine sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin. Başımızdan eksik etmesin diyorum kendisine ve ekibini. İnşallah Hatay'ımız da ayağa kalkacak. Ben bu tesisler için emeği geçen Sayın e, Spor Bakanımız başta olmak üzere, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Başkanımıza ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum, saygılarımı sunuyorum kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Bu güzel açılışı hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun. Arkamızda Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı var. Büfesiyle, müştemilatlarıyla, her türlü şeyle daha güzel, daha modern halı sahalar oluşturmaya başladılar. Bizlere bu, bur bizden talep ettiklerinde helalı hoş olsun. Gençlerimiz için feda olsun. Gençlik merkezini yeniden yapalım. Çünkü bizim eski belediye binamızı gençlerimize vermiştik. 6 yıldan beri gençlik merkezi olarak kullanıyor ve biraz önce sizlerden arz ettiğim, talep ettiğim hemen yanı başımızdaki alan burayla mütemmin bir proje olur. Tekrar ilçemize hayırlı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. <laughs> Geçen gün de altın hatayımıza hayırlar getirdim. <laughs>